Bursa'nın Karacabey ilçesinde balıkçı Adem Yılmaz'la kurduğu dostluk hikayesiyle milyonların gönlüne taht kuran Yaren Leylek, 14. yılda da göçten gelip Eski Karaağaç Leylek köyündeki dostu Adem Yılmaz'ın kayığına kondu. Hikayeyi merakla bekleyen Yaren severlerse biraz geciken Yaren'in köye gelmesiyle birlikte derin bir oh çekti. Bir haftadır köyde balıkçı Adem amca ile bekleyen doğa fotoğrafçısı Alper Tüydeş bu sabah çektiği fotoğraf ve videoyla müjdeli haberi verdi. 14 yıldır Erbahar göçten geldiğinde Eski Karaağaç Leylek köyündeki yuvasına yerleşen Yaren Leylek, yaz boyunca dostu Adem Yılmaz'la yeniden göle açılacak. Eski Karaağaç Leylek köyünde Adem Yılmaz'ın kayığına konan Yaren, onunla birlikte ilkbahar ve yazı geçiriyor.
Biraz stresli geçti ama Mart'ın 1'inden 5'ine kadar sevinçliydim gelecek diye. 5'inden sonra gelmeyince streslere girdik. Şükürler olsun ki bugün de yarenimiz geldi. Zaten daha önce de eşi 3-4 gün önce geldi. İkisi buluştular şimdi işte. Artık bir mutlu son.
Ne kadar berabersiniz bundan sonra?
6 ay beraberiz. Her sabah beraber balığa çıkıp ondan sonra ben onların karnını doyuruyorum. Ondan sonra ben kendim balık avlıyorum. Onlar da yuvasına gidiyor. İşte yazımızı böyle geçirmiş oluyoruz.
Yaren Leylek geçen yıl Adem amca ile 1 Mart'ta buluşmuştu. Bu yılsa geç göç ederek 14 Mart akşamı yuvasına kondu. Bu sabahsa Adem amcanın kayığına gelen Yaren 14. kez onu bekleyenlerle buluşmuş oldu. Balıkçı Adem Yılmaz'la kurduğu dostluk hikayesiyle milyonların gönlünde taht kuran Yaren Leylek 14. yılda da Adem Yılmaz'ın kayığına kondu. Karacabey Belediye Başkanı Fatih Karabatı, Balıkçı Adem amca ve Yaren Leylek'i Eski Karaağaç Leylek köyünde ziyaret etti. 14 yıldır her bahar göçten geldiğinde Eski Karaağaç Leylek köyündeki yuvasına yerleşen Yaren Leylek, yaz boyunca dostu Adem Yılmaz'la yeniden göle açılacak. Yaren Leylek'in geldiğini öğrenen Karacabey Belediye Başkanı Fatih Karabatı, Eski Karaağaç Leylek köyüne doğru yola çıktı. İskelede Adem amcayı karşılayan Karabatı sonrasında Yaren'in yuvasına geçti.
Biz bugün burada Yaren'in bizlerle olması hem yazın habercisi hem de bu doğa severler tarafından ve bu hikayeyi takip edenler tarafından oldukça olumlu ve güzel olarak karşılandı. İnşallah bundan sonra da biz Yaren'imizi her yıl burada Adem amca ile beraber buluşturarak hem de vatandaşlarımızı hem de artık zaten Yaren Leylek gerçekten Bursa'nın değil ülkenin, hatta da dünyanın bu hikayeyi takip ettiği bir Yareni oldu. İnşallah biz de Yaren'le beraber hem baharın gelişini hem de buradaki olan süreci güzel olarak bir Ağustos ayına kadar takip edeceğiz.